Takipçimle maç atıyoruz 3. Kadrosu fena değilmiş. Umarım çok sinirlenmeyiz. Bu amına koyduğum orta sahası nerede? Cantona göte bala bir şeyler deniyor. Aslanım sakin. Kaleciyi geçiyoruz ama ayağını siktiğimin Cantona boş kale kaçırıyor. Burada güzel kapıyoruz ama mal ters ayakla vuruyor. Ve keçimiz seken topu bitiriyor. Öndeyiz. Ayımız keçimizi çok güzel kaçırıyor, orospu çocukları hayvanat bahçesine çevirdiniz burayı. Fark 2 oldu. Yine nerede bu siktiğimin orta sahası, rakip pompa deniyor. Bir ara pasına golü buluyoruz. Helal takım. Orta saha sana sövmek istemiyorum artık. Yerden müdahaleler eski haline dönsün, feci bağımlılık yaptı. İnsanın sürekli kayası geliyor amına koyayım. Ve maçımız sona eriyor. Bu seferki kolay oldu. Siz de maç gelmek istiyorsanız takip edip yoruma yazın.